Arkadaşlar ben Muhammed. Bugün bu arada hoş geldiniz. Karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar videoların arasında çok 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 mesafelerin olduğunu biliyorum. Zaten geçen videodan izleyenler biliyordur ama bilmeyenler için söyleyeyim. Hani benim depolama yüksek derecelerde olduğu için telefonu bir, bir yere götürmem <laughs> lazım artık. Biraz düzenlemeler lazım. O yüzden ben uğraştım da çok olmadım. Neyse arkadaşlar, bugün konseptimizi açıklayayım. Pardon, <laughs> oynamışım ben. Şu üst tarafı şey deste jeneratöründen alacağız. Gideceğiz alt tarafı buradan rastgele deste, mesela şu barbar okla şu ya işte şunları aşağıya koyacağız. Anlarsınız zaten arkadaşlar. Hadi başlayalım. Deste jeneratörüne gideceğiz. Üst tarafı biz yapacağız. Hava savunma olarak hani biraz şansa bağlı gideceğim. O yüzden yaşları seçeceğim. Tomruğu elimden direkt çıkarmak istemiyorum. O yüzden kral paket alacağım. Yıldırımı burada biraz ağır gideceğini düşünüyorum. Abi gitti, pardon pardon. Abi gelene kadar çevireceğiz mi? Ne yapacağız biz? Neyse zaten ne seçeceğimi söyleyeceğim. Zaten ben orada şey seçecektim. Neydi? Neydi bu? Alev topu seçecektim arkadaşlar. Biz alev topunu seçelim, adalet sağlansın. Sonraki de geçelim. Burada barbar gene ağır gider. İskeletler güzel olur. Aşağı tarafı da rastgele destek. Burayı kopyala. Yani kopyalanmamış. Ne vardı da bekle. Yaşadı paket. Alev topu iskelet. Yaşadı paket. Bekle, yaşadı şurada olması lazım. Şurada. Ha, şuradaymış. Yaşadı. Alev topu. Paket ve iskelet. Şunların yeri değişikti. Evet arkadaşlar, aynen de böyle. Aşağısında rastgele. Aa, bu en başta yapıyormuş. O zaman bu desen şey yapacağız. Şu üsttekileri. Heh. Ben hiç yapmadım <laughs> videodan önce, bilmiyorum o yüzden. Şu aşağıdakileri rastgele verdi. Bunları da biz yazdık zaten, biliyorum aklımda. Şuradan başlayalım. Aa, şuraya koyacağım, şuraya. Neyse onun yerini değiştiririz. Zaten yaşlı, zaten az önce çıkan kartları biliyorsunuz çoğunuz. Alev topu. Şurada yaşlı var. Bir de paket var. Çıkanlar buradaydı. Ve yarısı jeneratörden, yarısı rastgeleden bir deste yaptık. Tarhana çorbası gibi oldu yemin ederim. <laughs> Tarhana çorbası deyince aklıma şey geldi. Aa, boş senin burası. Diyeceğim dört tane büyü nedir ya acı. Hani ikisi büyük büyü. Boş şans diyelim.
Hızlı bir deste oynuyor yalnız. Paketle başlayacağız çünkü yapacak hamle yok. Paketin en azından içinden bir şey çıktığı için. Hatta ucundan da olsa katkı. Ya şöyle bırakmak istemiyorum. Belki mezarlık oynuyordur. Bilmiyorum. Ama boşuna ne olacak de. Tomruk ne kadar vuruyor? Yaşadığı yarısını alıyor maşallah. Yaşadığın canım ben bu kadar az olduğunu beklemezdim. Az olduğunu biliyordum. Okları basamam yalnız. Tamam, elinde havaya vuran kartlar yokken şöyle bir ha, kartı yok. Başka var mıdır bilmiyorum ama. Hmm, güzel bir kârdayız aslında. Bayağı bir iksir harcadık. Biz arkadan biraz böyle bir mini bir hata çıkalım. Dört tane büyü var, ben ne yapayım? İskelet yaşlı goblin makinesi, bir de iskelet fıçısı var destede. Ka şey büyü olmayan. Şöyle oklar bırakalım. Güzel güzel. Vururuz değil mi biraz ya? Küçük büyüsünü çıkardı diye atalım. Ama alet topu adam kırar. Golem makinesini yine arkadan bırakacağım. Kesin vuracağız yalnız ha. Bayağı vurduk. Herhalde başka da bir şey atmaz. İskelet desteği döndürmek için. Minik bir de koruma. Burada oklar atmayacağım çünkü zaten desteklenmiş arkası. Ama bu adam biraz kendisi hatalı oynuyor, bana kızıyor. Değil mi? Desteğe çok büyük büyü var. Paket basıp da taş çıkacak nasıl? <laughs> Boşuna gitti o da. Oklar diyecektim de yanlış attık. Ben o kadar can olduğunu beklemezdim şeyin. Muhafızın. Özel erken görürler diye iskelet fıçısını atalım yalnız. Bunu bekliyordum zaten. Evrim iskeletler. O öbür büyüsünü de çıkardı. Yolunu açık diyeceğim de yok. Açık değil. Ana. Bayağı olacak yalnız. Ben de diyorum bu Tesla ne alaka tek tek başına. Ancak Tesla'nın da yokken bir şey de deneyelim. Bayağı bir iksir karındayız nasıl. Şuraya bir okçu atacak. O yüzden okları bir erkenden atabiliriz diyecektim, yanlış attık. Yok ya. Tahmin doğru, yer yanlış. Herhalde o da tahmin ettiğimizi tahmin etti. Ne şu dün düşündüğümüzü düşündü. Kartları biraz daha böyle bir dikkatli basalım ki X'e yemeyelim çok fazla. Adam fa farkı kapatıyor, o yüzden biraz daha böyle atakçı oynamamız lazım. Okları basalım burada.
Yaşadı basalım, biraz hata çıkar. Çıkardı direkt goblin makinesi köprüden bastım çünkü çok agresif oynadı. Tekrar ikincisini döndürdük. Şöyle alev topu. Abi şu, bence iskelet fıçısında en büyük anti evrimi Tesla. Ne shoes easy get up. Bir tane var ya. Bir tane şey var arkadaşlar, sürekli karşıma çıkıyor Clash Royale. Bu arada yıldırım döndürmeye başladım. Yuh ya, yuh yani. Tesla çevre şöyle alev topu. Bu da olur, bu da olur diyeceğim de yok. Olmaz olmaz. Kart toparlayalım, yükseğe basamasın diyecektim. Bastı. Geçmiş olsun. Ama bazen bize kızıyor değil mi? <laughs> Güzel güzel. Kızma oğlum, senin hatan. Neyse barıştan emoji atalım. Kaçıncı aşamaya geldik? Abi başlayacağım ama şu harfine. altmış yedi altmış yedi karşıma çıkıyor zaten. Allah Allah. Abi YouTube'u kaydırıyorum, altmış yedi altmış yedi deyip duruyor adamın biri. Allah Allah, bir şey de diyemiyorum yani. Neyse. Lazım bana lazım. Of, ilk maçımızı bitirdik. Hadi bakalım. Bunları bir daha kullanamayacağız. dört kartı. Ee, burada cadı seçmek istiyorum. Yani bence köstebek alabiliriz yani. Köstebek keşke başına çıkarmasaydık. Deprem çok saçma köstebekle. Yıldırım'da böyle Kara Prens'e falan anti olamaz. O yüzden Kara Prens dese de ne bileyim yani aklıma zehir geldi yani. Ee, burada korumaları saklamak istiyorum. O yüzden buz golemi alacağım. Zaten başka bir seçenek yok. Şunları hemen şuraya geçirelim. Cadı vardı değil mi? Cadı cadı cadı. Hemen şurada olması lazım. Kullan. Onun dışında köstebek var. Ya ben köstebeğin evrimini şahsen çok beğenmiyorum ama görüntüsü güzel bence. Baksanıza mor mor. Onun dışında Zehir buz golemi. Ama sağlam seçmişiz ha bence. Şurada olması lazım zehir. Buz golemi bir de şurada bir yerde güzel. Şimdi burayı da rastgele atacak. Destek de diyelim, hiç uğraşmayalım. Mızrak goblin paket kullanamayız ki biz. Ne yapacağız? Neyse bu şey değil ya. Mızrak goblin paket yıldırım elektrodef. Bu nasıl bir şey ya? Mızraklı goblin. Ne vardı abi? Paket yıldırım. Paket yıldırım. Paket yıldırım elektrodef. Yıldırım bir de şurada elektrodef. Şurada evet. dört nokta bir ne acı ya. Desteğe bakayım şöyle bir küçük büyümüz var. Büyük büyümüz var. Büyük büyümüz var. Deste döndürmek, sabit kalma gibi değişik değişik kartlarımız var şu an. Binamız da var. Aslında kötü fena deste değil ha. Devam edelim. İlk defa bu böyle bir şey konsept çıkaran alabilirim diyeceğim de. Aklıma şu an şey geldi lan. Çarşamba günü bizim beden vardı. Bol şans diyelim bu arada. Mızrak Goblin'e devam edelim. Çarşamba günü bizim beden var. Benim kankiler beni almıyor nedense. Ya ben de iyi oynuyorum bu arada gerçekten. <coughs> Nerede iki nokta altı oynuyor. Evet, o yüzden köstebeği şuradan atalım. İttirecek köstebek. Daha fazla bir şey atmaya gerek yok. Vurmaz herhalde. Tamam güzel. Oynuyordum. Beni almadılar. Neden almadıklarını sordum. Oynayabiliyor mu dediler de. Ya oynaşım görmediler de onlar ondan. Ya büyük bir ihtimalle bir şey. Oynaşım görse alırlar mı? Digen almazlardı bence. Önyargılı olmak istemesem de. Buz golemi bırakalım arkadan. Evet, şöyle paket. Baksana adam destesi çok hızlı. Zaten iki nokta altı bir sanat. Resmen. Bunun üzerine köstebek atacağım. O yüzden çok üzülmedim. Biliyoruz ki adamın elinde yakın menzil olmuyor ama yakın menzilden yakalayabilecek hiçbir kartımız yok. Vurum yok. Destesi çok hızlı ya. Arkadan cadıyı bırakalım. Kapatalım orayı. iki x'e girmeden biraz sıkıntı var. Normalde rastgele destelere karşı böyle buz golemi basmak köprüden blokçu yedirtebilir diye. Ha burada basarız tabi. Cadının iskeletlere bak abi. Bayağı can toparlıyor yalnız. At birinci köstebek atacağım. Köstebek buradan atacağım. Çünkü böyle çıkacak böyle çıkacak ya. Sektirecek yani. At artık. Tamam tamam.
Aa. Hiç sandığım gibi olmadı. Elektroda basmak zorundayız bu arada. Yok ya. Bir şey daha bas güzel. Bekle bekle. Daha maç bitmedi biliyorsun değil mi? Maç bitti gibi şu an. Bizim için. Böyle erken basamazsın alev topunu sen. <clears throat> Bekle sen bekle. Şu an saldırmam lazım. Abi yıldırım fırsatı verme sen de. Buz rahatlasın ondan sonra. Yok abi geçmiş olsun. Ağlama! Ağlama! Şimdi bizim destemiz dört nokta bir biliyorsun sen. iki nokta altı. Şimdi benim seni iki x veya üç x'e yakalamam lazım. Sen bir x'te net yakalayacaksın beni. bir x'e yakaladın. E, yarısını aldım kalemin. Neyin kafasındasın şu an sen? Ya Rabbim ya Resulallah ya. Tabi burada barbar var, ne alalım. Burada biraz barzoluk yapıp üç silahşör alacağım. Barzo olduğu için de böyle hafif kartlar almaya çalışacağım biraz. Ee, şimdi hava savunmak için tank eritici gibi bir de şey üç silahşör, o yüzden tek başına yetebileceğini düşünüyorum. Hem de şey olduğu için barbar Hii, barbar seçmeyecektim. Barbar arkadaşlar bomba kulesi seçecektim. Gösterecekken aldım yanlışlıkla bomba kulesi. Ne veriyorsun? Abi Valkyrie bir daha sorabilir ama ben burada alacağım. Ya vermez ya verir ya vermez. Barbar Varli üç silahşörler, bomba kulesi Valkür. Hatırladım ben. Barbar Varli. <laughs> Bomba kulesi vardı, bomba kulesi. Valkür vardı, Valkür. Şşş, la bomba kulesi. Türkan'da yeni kartlarım var. Bahane. Bana ne oğlum? Üst silahşör unuttuk onu. Üst silahşör şöyle aşağıda. Bakalım şu yeni kartları. Ha, saat on iki oldu şu anda. Ya siz bu videoyu büyük ihtimalle yarın falan izlersiniz. Ben yatacağım zaman iz çekiyorum, o ayrı mesele. Şimdi devam edelim şuradan. Bizim de var hayaller. Neyse. Aa, beklediğim emoji gelmemiş.
Devam edelim. Beklerim, beklerim. Gelmez. Neyse başar. Şu desteğe rastgele desteği veriyorsun. Dev Goblin. Çok, çok barzo deste verdi yalnız ha biraz. Çok iyi bir deste de değil ama. İyi bir deste ha. Birbirine uygun. Neyse. Alev topu, sarmaşık, dev goblin, buz golemi. Tamam ben nereye gidiyorum? Şuraya dev goblin vardı. Benim karşım dev goblin'e kundikçi diyor nedense. Dev goblin, alev topu vardı. Bak sırasıyla alıyorum. O kadar güzel diyeceğim de ne vardı? Buz golemi. Buz golemi de çok geldi abi baksana. Bir daha sarmaşık şurada olması lazım. Deste çok ağır gene. Son maçtan bir maç önceki karakter maça gidelim. Ya büyük ihtimalle benim telefonu bozulduydu ya. Büyük ihtimalle benim beklediğim emoji o zaman geldi. <laughs> Çünkü çok bekledim, çok bekledim gelmedi. Beklerim, beklerim. Gene üç tane büyü var. Yanlış saymadıysak. Güzel. İskeletler gayet güzel bir an seçeneği. Ucuz. Ya şimdi elimize sarmaşığa güveniyorum. Beyit olsa bile barbar varını burada basacağım. Abi alev topunu ölmüyor ki bu küçük prens. O yüzden özellik basmaması için ne yapacağız? Tam özellik basacağız son. Sarmaşık. Şuraya Valkür. Abi çok kârda adam. Adam acayip kârda yalnız. Ve vurdu biraz. Köstebek de vurmasa bile küçük prense vurur. Daha fazla iksir harcamak istemiyorum ama burada buz golemini basacağım herhalde. Buz golem tankta hadi iyiydi. Yalnız karşı köstebek oynadığı için barbar varlı bu maçta çalışabilir. Atma köstebek. Biraz duracak o da ballısı değil mi? Bomba küresini rahat rahat harcayabiliyorum çünkü köstebek oynadığı için adam az önce Valkyrie alev topu attı. Kârdayız, o yüzden dev golem basabiliriz. Biliyorum iskelet basacak. Ama mızrak goller vurur diyeceğim de.
Herhalde Küçük Prens'i görmez diyecektim. Güzel. Artık Küçük Prens öldüğü için alev topunu alev topu atabiliriz. Hendesi bir döndürüp Aaron Valkyrie'mize gelsin. Neden? Aaron'un köstebeği var adamın elinde. Köstebek gelen gelebilir. Bu adam kafası güzel mi? İsrail şöyle aynı yönden basacağım alev topu olduğu için. Alev topunu da çıkardı elinden. Yalnız onun önüne dev goblin gider ha. Baksana anında eritiyorlar. Şuraya top atacağı belli. Aa, buraya attı. Top anında eridi. Sarmaşık beklemedik. Biraz vurduk en azından. Benim özellik basmadan kesmemiz lazım onu. Diyecektim. Tek atıyorum zaten. Alev topunu elinden çıkartmamız lazım. Bomba kulesini buradan basalım. Vuracak yalnız ha. Ha vurmuyormuş. Alttan gitmedi. Tamam var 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 basalım. Özellik basacak, onu da Valkyrie halledecek. Aa onu unuttuk biz. E, geç attık aman erken attık. Dev Goblin'i ata çıkalım. Top atacağı herhalde top atarız. Aa, ay tutmadı. Gene vuracağız ki. Güzel, iyi oynadım. Ee, son maçımıza yol alalım. Oo bismillah. dört yüz altmış beş. Madem bozur. Şu desteğe basalım bari. Bu arada desteği değiştirdim ben yine. Bir halt becerdim. Ne var Ender Ender Ender. Şövalye var. beş yüz on üç. beş yüz elli beş mi? beş yüz elli beş benim okuluma olması lazım. Evet, beş yüz elli beş benim okuluma. beş yüz iki yüz doksan iki var. altmış yediye geçtik Allah'tan abi. Şu insanların ben altmış yedi sevdasını hiç anlayamıyorum ya. Ya altmış yedi ne yani? otuz bir falan diyorlardı. Tövbe tövbe. otuz birin anlamadım. Kötü bir şey değil bence. otuzdan sonra gelen Hatay plakası yani. Değil mi?
Kullandık güzel. on seviye olması lazım. Şöyle alalım. üç. on bin altın lazım şu an. Zaten geçen videoda bitirdiydik. Ya, elektro büyücü açmıştım. Devam edelim. Son maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Sonda ne veriyorsun? Tabii ki mezarlık. Hii, lan gitti. Lan. Bozuldu. Mezarlığımızı seçelim biz. Bozuldu anam. Kullanır mısın canım arkadaşım? Heh, kullandı. Canım benim, kullanır mısın ya? Evet arkadaşlar. Şu kaldır diyor. Kullan diyor. Bu nasıl bir şey? Ya abi yeter artık ama. Tüm bug'lar benim buluyor. Çıkın, çıkın şöyle gezelim de belki düzelir. Bayağı gezdik, inşallah düzelmiştir. Hadi bakalım. Oh be. Kule savunucu. Cehennem ejderinde burada ben güven... Bak almadı gene. İmanlı kardeşim benim. Cehennem ejderi sonlarda yalnız biraz. Şurada. Ya burada cehennem ejderinin var olduğunu sayıyorum. Tabi deprem olmaz burada. Yıldırım'ın yani en iyi bence mezarlıklar roket gidebilir. Evet şurada şey sayın. Tabii ki şövalye mezarlıklar. Arkadaşlar şurada şey cehennem ejderi. Şurada neydi? Burada neydi var la? Burada ne vardı arkadaşlar? Ha, roket vardı. Hatırladım şimdi. Mezarlık vardı. Mezarlık vardı evet. Şurada mezarlık. Ondan sonra da cehennem ejderi vardı. Roket vardı şuralarda. Bir de şey vardı. Şövalye. Destekleyelim. Gidelim buradan. Mini Pekka oklar, alev topu iyileştirici. Yani bir tane şey çıktı da Kıvılcım destesi vardı yani. Dev falan var. Büyücü, mini Pekka. İyileştirici, alev topu falan. Oklar var mıydı hatırlamıyorum ama öyle bir desteğe benzedi. Aşağı tarafa baksanıza. Mini Pekka, oklar, alev topu, iyileştirici ruh. Bizim deste şurada. Şurada mini Pekka var. Mini Pekka benim aslanım, gel buraya. Onun dışında oklar var. Oklar şurada. Onun dışında alev topunuzu alalım şuradan. <coughs> Bir de iyileştirici ruh var.
Şöyle alalım. Yalnız güzel deste. Ve devam edelim. Yalnız deste rastgele. Rastgele falan ama. Bu arada full rastgele. Çünkü kartları ben seçtim ama rastgele verdi kartları. Bol şans diyelim. Son maçımıza Cennet tabi. Şövalye. Vurdurma balonu, canın sağ olsun. Çünkü bu kartlar sonra hata çıkacak. Canını arttıralım diyeceğim de olmaz gibi. Mini Pekka'ya can kazandıraydım bari be. Kalbimi vuraydı. Cehennem ejderiyle çıkmaya devam edelim. Yanlış anlamayın he. Cehennem ejderiyle çıkmıyorum. <laughs> Sevgili falan değil. Cehennem ejderi niye benim? Burada roket basmak zorundayız ha. Aslında roket elimizden çıkardığımız için basabilir her şey balon. Şöyle sabitleyelim. Yani çok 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 iksir karında diyeceğim. Uhu. Kuleyi aldı reis. Ve onu da aldık. Kârdayız ha baya. Hemen şey döndürelim, balon atacak. En ucuz kartımız evet. Geçen de neden vurdurduk biz? Çünkü direkt o yanlış attık. Şimdi de yanlış attık da ayrı mesele. Mini Pekka asalım. Oo, eritecek onu. Elmiş şöyle basılır ha. Belki ana kuleyi bile alabilir ha o. Hadi cehennem ejderi. Cehennem ejderim benim be. En sevdiğim ejderi. Şartsız kızsız. Oh, sen de adisin deme be. Ya. Canım ejderim benim. Senin o arkandaki fıçıya kurban. Aa, yetmişte şey veriyormuş. Neyse arkadaşlar, bugün de böyle bir video attım. Ya arkadaşlar, video başında duymayı unuttum da. Arkadaşlar e, ana ekrana videolarımız düşmüyor. Algoritmalarda biraz yükselmemiz için lütfen like atar mısınız? Allah rızası için like atar mısınız? <laughs> Şu an dilenci gibi dileniyorum da. Arkadaşlar Allah rızası için bir like. Size güveniyorum. İnşallah like atarsınız. Bugün de böyle video çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Bay bay.